Bak, silahsız insanlardı Yakup. Salgın hastalıkta, sefaletle, açlıkla mücadele eden masum insanlar. Hiçbirine acımadılar. Hiçbirine. Ne sebeple katlettiler bu insanları? Türkleri galeyana getirmek için olabilir mi? Bunu zaten yapmıyorlar mı Yakup? Ne idüğü belirsiz adamları azdırıp insanların üzerine salmadılar mı? Kesin bunda başka bir şey var. Ve her ne varsa kumandan Vasili her zamankinden daha ketum, daha tedbirli. Ben hiçbir malumat edinemiyorum. Kumandanım birliği var. Onun bu vaziyetle alakalı bir malumat olabilir mi? Sanmıyorum Yakup. Her ne oluyorsa onu da bunun dışında tutuyor. Kumandanım. Aziz Hemşire'nin saati nasıl? Nasıl olsun Yakup? Koskoca obayı gözünün önünde katletmişler işte. <laughs> Azize'nin yükü bundan sonra daha ağır Yakup. Azize hakikati biliyor. Benim hayatımı o kurtardı. Yetişmezse Stavro beni öldürüyordu. Son anda yetişti. Komandanın şayet tam merak etti. Bize aşık edemeyecek. Lakin benim ızdırabım nihayet bitti. Azize'm hakikati biliyor. Ama biz bu Yunan'ın bu planını açığa çıkarmazsak... ...bize daha çok bedel ödetecekler Yakup. Bir dahaki sefere sen de ben de Azize de canımızdan oluruz. Komandanın bu kadar gizli yürüttükleri bir şey biz nasıl açığa çıkaracağız? Mecburuz Yakup, çıkartacağız. Mesela tek bir ipucu bile yok. Muhakkak vardır, biz göremiyoruz. Eğer bana sorarsan o obayı katletmelerin o mıntıkayla bir alakası var. Bunlar kesin o mıntıkada bir şey saklıyorlar. Bizim bunu keşfetmemiz lazım. Vurulduk efendiler. Vurulduk bacılar. Aldandık zalime. Günahımız buymuş, merhamet eder sandık. Hiç kimse turnalara kıyamaz dedik, lakin aldandık. Süngüyle kestiler sözümüzü. Kurşunla biçtiler kardeşlerimizi, analarımızı, babalarımızı. Uykuda yakaladılar canları. Aldandık efendiler. Merhamet ederler sandık. Aziz hemşire. Şükür, hayattasın, yaşıyorsun. Köyden cenazeler geldikçe meraktan öldük. Sağ ol Ayşe. Hayatta olan var mı yaralı kurtulan? Mukaziz hemşire. Hepsi mefta olmuş. Cenazelerin bir kısmını gündüzden getirdiler. Bir kısmını da yarın getirecekler. Bir çocuk vardı Salih. 10 yaşında. Getirildi mi? Hiç görmedim. ...getirilmiş Meryem. Dayısı da getirilmiş Süleyman. Onun ismi yok. Sağ kalmıştır belki de. İnşallah. Bu arada Kirya, Veronika uyandı. Ama niye ayaklandınız siz? Olmaz. Kuvvetlenmeniz lazım. Kalkamazsınız. Çok şükür hayattasınız. Oğlum hayattaymış. Sevineyim mi? Yoksa bunu gördüğüme üzüleyim mi? Bilemedim Azize. Kocamın bu insanları katlettiğini göreceğimi keşke ölseydim diyorum. Bir de söylemiyorlar. Kovacılar yaptı diyorlar. Halkı birbirine kırdırmayın <laughs> yaptılar? Azize bana oğlumu bulur musun? Başka bir arzum yok. Hilal'le neyi görüştün Leon? Nereden çıkardınız bunu? Senin gibi sevdayı bilen... ...yüreğinde taşıyan bir kadın... ...gözünün önünde tutan ateşi göremedi demek. Kumandan Vasili böyle bir emir vermez. Hilal. Babam bile diyemediğim birinin böyle bir emir vermeyeceğinden nasıl bu kadar emin olabiliyorsun sen? Babam böyle bir emir vermiş olamaz. Leon annem görmüş diyorum, kendi gözleriyle görmüş Yunanların yaptığını. Bak, biz abimi böyle bir baskın sırasında kaybetmişiz. Tamam mı? Bunu benim ailem yaşamış. Şimdi. Vaziyet böyleyken benim babam bir köyü basıp onları katletme vermez. Leon neden inanmıyorsun? Annem görmüş gibi işte. Sen giyinmişse... neden inanmıyorsun kubacıların yaptığını? Çünkü bunun mümkünatı yok. Neden? Çünkü vatanperverler kendi halklarına zulmetmezler. Her yerde bağırıyor çığırtkanlar. Nasıl oluyor bu? Yani herkes ikna olmuş bir şekilde. Sen neden direniyorsun? Ben kendi milletimi iyi tanırım Leon. Lakin senin babanın tanıdığından şüpheliyim. Niye kaçıyorsun Hilal? Kaçmıyorum, hastaneye gidiyorum. Bir katliam yapıldı, orada olmam icap eder. Belki birilerine yardımım dokunur. Tabii sağ kalan varsa. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.